Merhaba arkadaşlar. Portekiz isviçre maç özetine bakacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Portekiz isviçre maçı iki takım için de önemliydi ama Portekiz gerçekten üstün bir oyun oynadı diyebiliriz İsviçre'ye karşı. Dakika 17'de ilk gol geldi. Gonçalo Ramos'un golüyle dakika 17'de Portekiz ilk golü buldu. Ardından ikinci gol dakika 33'te geldi. Pepe'nin attığı kornerden golle Portekiz 2-0 yaptı. Ardından 58. dakikada, bu arada ilk yarı 2-0 biterken ikinci yarıda dakika 58'de İsviçre'de Manuel Akanji attı golü. Ve ondan önce 2 dakika önce Portekizli oyuncu Rafael golü atarak skoru 3-0 yapmıştı İsviçre'nin golüyle. Skor toplamda 3-1 olurken ardından dakika 67'de 51. dakikada Gonçalo'dan gol geldi. Gonçalo'dan sonra dakika 67'de bir gol daha geldi Portekiz'den ve skor 5-1 oldu. Ve maç bu şekilde bitti. 5-1 Portekiz'in üstün ve güzel bir galibiyetiyle maç biterken bizler de videomuzun sonuna geldik. Sizlere tüm gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Portekiz güzel bir oyun oynadı. 2022 FIFA Dünya Kupası'nda çeyrek finale çıkmayı başaran takım Portekiz oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.